Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta yine çok güzel şeyler yapacağız. Şurada 2500 kupa olmuşum. Bir kutumuz varmış. Açalım bunu. Bir şey çıkmadı içinden. Evet, çıkmadı zaten. Arkadaşlar 5 gün önce mega kutudan ben Leon çıkarttım. 7 seviye yaptım. Ve direkt aksesuarını aldım Leon'un.
Let's go!
Şurada Rico var. Rico'yu öldürdük. Orada Colt var.
Leon in the lead.
Şimdi Colt'u ne yapacağım arkadaşlar, izleyin. <laughs> Colt ben sandı galiba. Ben oradayım sandı arkadaşlar galiba.
Invisibility.
Hayır hayır hayır. Ya oyun takılma ya. Arkadaşlar şu oyun takılmazsa şunu 2 dakikada öldüreceğim.
Invisibility.
Gel gel. Şimdi gel. Şimdi kaçmazsa şansın yok senin. Ne oldu?
Yes!
Arkadaşlar böyle öldürürüz işte adamı.
See ya!
Şili ah be. Ulti atmasaydı arkadaşlar öldürürdüm bunu. Arkadaşlar bu videomuz kısa sürebilir birazcık.
Let's go!
Evet. Bir de
Let's get this party started.
Carl Carl burada. Bir de Carl'la oynayalım bir el.
Geology
Burada direkt Colt var. Colt'u hemen şöyle 1, 2,
I don't love this.
şöyle aldık. Aha 2, 4, 4 arkadaşlar 4 taneli şey var, yükler. 4 tane, hemen bunu alalım. Ama bunu almadan önce bunu alalım. Şimdi. Evet.
Evet, bu da öldü. Aha. Arkadaşlar burada Shelly var. O Shelly'i ben öldüreceğim. Çıkış çıkış. Ha. Şimdi. Çıkışta ben onu öldürecektim. Gel Shelly gel. Gel ne olursun gel. Aa, arkadaşlar. İşte bu Shelly'yi de öldürdük.
Truly groundbreaking.
<laughs> Orada da bir bul var. Bunu da böyle öldürürüz. 1, 2, 3 öldü. Arkadaşlar video kısa olacak demiştim. Video buraya kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.